Öncelikle sizleri tanıyalım efendim. Neredeyiz? Biraz bundan bahsedelim, lokasyonumuzdan. Daha sonra da uygulamalarınızla ilgili bilgiler alacağız.
Tamamdır. Nihal Avcı ben. 28 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Burası da 16 yıldır faaliyette. Bizim salonumuzda güler yüz çok önemli. Samimi bir ortam, aile ortamı, sıcak bir ortamdır ve çok güvenilir ürünlerimizle hizmet vermekteyiz.
Pandemi öncesinden sonrasına kadar gerek müşterileriniz gerek personelleriniz için aldığınız önlemler nelerdir efendim?
İlk önce dezenfektan işlemlerimizi yapıyoruz. İlk geldiklerinde ateşlerini ölçüyoruz. Sonra koltuğu almadan önce koltuğu ve tezgahı dezenfekte ediyoruz. Bittikten sonra da hemen dezenfekte ediyoruz ve o şekilde müşterimizi gönderiyoruz. Her şey tek kullanımlık ve sadece iki kişi içeride olabiliyor. Üçüncü müşteri kapının önünde bekleyebiliyor. O da dışarıda sosyal mesafe kapsamında.
Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için. Başarı yolundaki hedeflerinizin devamı olsun diyoruz. Ve biz de sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz.